Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. İza zaharatil hayyetu fi'l mesken, Bir evde sizden birinizin bir evinde ve bir başkasının evinde yılan ortaya çıktığı zaman, göründüğü zaman fakulu laha. O yılana şöyle söyleyin. Bunu söylemek bazıları mecburidir demişler. Bazıları da peygamberin sünnetidir demişler. İnna biz senden istiyoruz. Bi ahdin Nuhi Nuh Aleyhisselam'a verdiğin sözü tutmanı ve bir ahdi Süleyman Davud Davud oğlu Süleyman Aleyhisselam'a verdiğin sözü. ...biliyorsun Süleyman Aleyhisselam Davud Aleyhisselam Nuh Aleyhisselam e, tufandan sonra gemisinden müminler 80 kadar mümin ve her hayvandan birer çift olmak üzere gemisini almıştı. Yeryüzünde Nuh tufanı umumi olduğu için çünkü Nuh aleyhisselam yeryüzünde bir tane kafir bırakma ya Rabbi diyor. Kur'an'daki duası bu. Bu ifadeye göre Nuh aleyhisselam da Allah'ın peygamberi olduğu için duasını kabul ettiğine göre Nuh tufanı umumi. hani Bazıları diyorlar ki yer, yereldir, bölgeseldir tufan. Hayır bu duaya göre umumi olması e, akla daha uygun. Çünkü yeryüzünde bir tane kafir bırakma diyor. E, Ünü Aleyhisselam böyle ve dua etmiş. Evet e, 80 kadar mümin ve her hayvanından birer çift almış gemisine. E, sular çekildikten sonra her şey helak olmuş tabi o gemiler dışında canlılar hep helak olmuş hayvanları salarken onlardan söz almış insanlara dokunmayacaksınız onlara eziyet vermeyeceksiniz diye onu hatırlatın diyor peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yılan gördüğü zaman bir de biliyorsunuz Süleyman aleyhisselam yeryüzünde kral idi insanların da kralıydı, cinlerin de kralıydı, kurtların, kuşların da kralı idi. Peygamberi değil. Peygamber olarak Kudüs civarında yerel bir peygamber. Peygamberliği umumi olan yalnızca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Öbür peygamberler yereldir, bölgeseldir. Belli bölgelere gönderilmiş. Onun için peygamberliği genel değil ama kral. Bunu da dua etmiş. Bana öyle bir mülk saltanat ver ya Rabbi Kur'an'da var duası. Başka hiçbir benden ev vermiş olma diyor. Böylece Allah da o duasını kabul etmiş. insanların, cinlerin, hayvanların kralı olmuş. Kuşlara emrediyor, hayvanlara emrediyor, cinlere emrediyor. Hatta sarayını da cinlere yaptırmış. Aksa Mescidini, Mescid-i Aksa'ya da bugün taşları, orijinal taşları şimdiki Mescid-i Aksa'nın altında duruyor. Gidip orada o taşlar görülebiliyor her kralı onlar işte o da Süleyman Aleyhisselam da böyle yılanlara hayvanlara demiş insanlara insanlara Allah'ın kendi elleriyle yattığı halifesi olarak yeryüzüne gönderdiği insanlara dokunmayacaksınız onun için hiçbir hayvan darda kalmadıkça kendini tehlikede hissetmedikçe insana saldırmaz bu sözlerinde duruyorlar ancak hangi hayvan olursa olsun kendisini tehlikede Canının tehlikede hissettiği anda o zaman saldırıya geçer. Savurmasa dediğinde durup dururken insana saldırmaz. Yılan da saldırmaz. Başka hayvanlar da saldırmaz. İşte diyor siz yılan gördüğünüz zaman senden Nuh Aleyhisselam'a ve Süleyman Aleyhisselam'a verdiğin sözü tutmanı bize eziyet etmemeni istiyoruz deyiniz. Öyle söyleyiniz. Evet. E feyn adet böyle söylediniz ama gene size kaldırdı başını tıslamaya başladı. Tecavüz edecek öyle bir görüntüsü var. Fak tuluhu o zaman öldürünüz diyor. Evvela bu teklifi yapınız diyor. Mişkatül Mesabih'te sünen kitapları şey diyor, naklediyor. Ondan almış. Uktul minel hayyati tulu izet zattuf tuffeteyni vel ebtar yılanların hangisi ölünü, öldürülür e, tuffeteyn tuffe ve ebter olanları öldürür fe inneme basar ve estaskıtanil habl çünkü bu e, dinlen yılan tuffe denilen yılan gözü göze zarar verir. Baktığınız zaman o da size baktığı zaman gözün görme hassasını zayıflatır. Hatta hamile kadına işte baksalar hamli düşer diyor. Öyle bir haber var. Ee, e, bu onun özelliklerindenmiş Bu iki yılanın özelliklerindermiş. Ee, bu tuffey Tuffeteyn dediği yılan nedir? Sırtında iki hat varmış, çizgi. Sırtında iki çizgi olan bir yılanmış bu. ve şerrül hayye yılanların en şerlisiymiş bu. Ebter denilen yılan da kasiruz zemb ve maktuuz zemb evet zeneb. E, Kuyruğu kısa, kuyruğu kesik, küt yılan. Engerek yılan deniyor bunlara biliyorsunuz. En şerli yılanlar diyor. Bunları öldürün diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Buhari, Müslim, Ebu Davud'da Abdullah bin Ömer naklediyor. Allah ondan naklediliyor. E, Abdullah bin Ömer diyor ki ben bir yılanı kovuyordum. Def ediyordum. Ebu Lübabe radıyallahu anh beni gördü. Ve dedi ki bırak elleme yula, yılanı dedi. Fenehani bırak dedi bırak onu dokunma bunun üzerine ben dedim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kat emara bi katlihinne Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yılanların öldürülmesini emretti ben de biliyorum sen beni neye yasaklıyorsun ve kâle Ebu Lübâbe Ebu Lübâbe Hazretleri sahabi o da Abdullah Ömer de tabi alim sahabilerden birbirlerinde tartışıyorlar. Yılanı dokunma diyor. Ebu Lübaba diyor ki çünkü e, yılanları öldürün dedikten sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu epter ve sırtında iki çizgi olan e, engerek yılanı ve o işte da, bizde davalası derler. Çok zehirlidir, felaket. E, i̇şte onları öldürün buyurduktan sonra e, neha ba'de zelki min anzevatil buyut ve huvel avamir evlerde olan yılanları öldürmekten men etti. O iki yılanı öldürün dedi ama onun dışında başka yılanlar da var. Yılanlar hep onlardan değil. Evlerde bulunan yılanları öldürmekten men etti. Evlere yılanlar gelir. İşte o yılanları öldürme buyurdu. Ben de sana hatırlatıyorum diyor. Evet. Ee, siz siz diyor Efendimiz Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, Ebu Said Hazretlerinden nakleden Hazret-i Şerif'te inne buyut avamir. Bu evlere insanların kaldığı evlerde bir takım uğrayan yılanlar vardır. Gelip giden sizde ummarsınız. Biliyorsunuz cami yapmak çok övülmüştür Kur'an-ı Kerim'de. Allah'a ve ahiret gününe inanan ancak cami yapabilir. Cami yapmak iman alametidir. Allah'a ve ahiret gününe inanma alametidir ve çok büyük bir e, sevaptır. C dünyada mescit yapana Allah ahirette cennette e, köşk yapacak. İsterse kuş yuvası kadar olsun. Keme fası katade. Katate kuşu küçük bir kuşmuş. O kadar bile olsa küçük bir mescit, mescit yapmaya teşvik ediyor yani. Bu hadis-i irat buyurduktan sonra mesela Medine'de hacca gidenler Medine'de görmüşlerdir. Mescid-i Nebevi'nin hemen karşısında sağ, kıbleye durduğumuzda sağ tarafında Ebu Bekir Mescidi, Ömer Mescidi, Oman, Osman Mescidi, Ali Mescidi diye mescitler var. Bunlar evvelce küçüktüler, sonra büyüttüler. Ee, yani kuş yuvası kadar bile olsa mescit yapana Allah cennette köş bina eder hadisini irat buyurunca bu müjdeye ermek için hepsi oralara bir küçük mescitler yapmışlar. Hala duruyor o mescitler. Evet e, şimdi mescit yapmak duvar yapmak tabanda esas mescit yapmak mescide gelip gitmek. Onlara da ummar diyor hadis-i şerifi ummaruha. Ee, esas ne zaman yapılır? Yapılan ım, bina, mescit olarak yapılan binaya müminler giderler de namaz kılarlarsa, beş vakit gidip gelirlerse, aha o esas imar odur. Cami imar odur. Bina yaptıktan sonra kimse gitmezse ona mescit demek için yüz şahit lazım. Esas camiye gitmek lazım. Esas mescit imarı odur. İşte umar denir onlara bu evlere gelen gelip giden yılanları yiyecek arıyor tabi fare arıyor böcek arıyor o da karnını doyurmak için evlere evlerde de bunlar yiyecek maddeleri olduğu için fareler gelir evlere onlar da fare yakalamak için evlere gelirler giderler onun için avamir evet evleri gelip gidenler yılanlara dokunmayın diyor fakharracu aleyha bunlara çıkın selasen üç defa çıkın Lüt al, e, Nuh Aleyhisselam'a Süleyman Aleyhisselam'a verdiğin sözü tut, çık git deyin. Burada üç defa bu hadis şerifte Bukhari, Müslim, Ebu Davud Tirmizi, Ebu Said Kudri'den nakledilen hadis bu. Üç defa çık git, bizi korkutma. Nuh Aleyhisselam'a Süleyman Aleyhisselam'a verdiğin sözü tut diye Üç defa söyleyin diyor. Üç defa söyleyin. Fe inzehebe gitti gitti hiç dokunmayın. Ve illa faktuluhu çıkmadı, öl, gitmedi. O zaman öldürün. Fe innehu kafir. Çünkü o kafirdir. Şimdi <laughs> burada e, tabii kafir bizim bildiğimiz insanlardan olur. İnsanların aklı vardır, iradesi vardır. Hayvanda akıl yok, irade yok. Ona nasıl kafir diyeceğiz? Ha, şimdi eee... Yani yılanlar, yılanlar bildiğiniz yılan olmayabilir. Cin olabilir. Cinlerin de Müslümanları vardır, kafirleri vardır. Ha işte sözü tutmadı mı o zaten kafirdir. O zaman öldürün diyor. Üç defa hatırlattın mı? Müminse zaten o cinse. Müminse ki cinler her kılığa girebilirler. Yılan kılığına da girerler. Gider gitmezse kafirdir. Öldürün manasına. Evet. Ee, ya da tabii kafirlerin, kafir cinlerin başı da iblis. Ve kâne minel cinni. Cinlerden biriydi iblis. Adem Aleyhisselam secde etmeyen ee, başları o. Ondan çoğaldılar. Cinler de çoğalıyorlar. Evleniyorlar. Ee, aynı bizim gibi ama biz onları göremiyoruz. Pislik yerler. Pislik yerlerde bulunurlar. Ee, bizden var. Onların da Müslümanları var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Kur'an-ı Kerim'i onlara iki yerde şey etmiş. Şimdi cennet mualla var. Mualla da deniyor. Mualla da harekelemişler. Hazreti Hatice anamızın bulunduğu bulunduğu kabristan orada defnedi Mekke'de Mekke'de ona giderken Peygamberimiz Allah'ın doğduğu evden Kabe'den ona giderken orada cin mescidi var. Bir orada e, tebligatta bulunmuş. Kur'an'ı okumuş cinlere. Bir de Taif'e çıkarken, Arafat'tan Taif'e giderken Batlı Nahle var. Arı. Arı Vadisi. Kayalar var orada. Arılar o kayaların koyuklarına e, yuva yaparlarmış. Bal, petek yaparlarmış. Onun için Batlı Nahle. Orada tebligatta bulunmuş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte bir Mısır'da nasibin diye bir yer var. Nasibin diye bir yer var. Oradan gelen cinler diyorlar. İşte bizim Elmalı Hoca da bir yerinde Nusaybin cinlerinden tabi reisleri gitmiş. Dönmüşler. Biz demişler bir Kur'an dinledik. Çok güzel diye inanmışlar. Evet inananları da var, ilanmıyaları var. İşte bu teklifi yaparsanız o cinse, Müslüman cinse gider. Gitmedi mi? Kafir cinlerindendir. Öldürün diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz. Ee, niye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisinde inne bilmedi eti cinlen. Medine'de bir cin var. Kat eslemu. Cinlerden bir grup var ki İslam Müslüman oldular. Feyza raitum minhum şeyen o cinlerden birisini gördüğünüz zaman fezinuhu selasete eyyam. 3 gün çık git deyin. Burada gün olarak söylemiş. Fe in bedalakum öbürsünde 3 defa demiş. Size tekrar karşı koyarlarsa bade zelike gene tıslarsa kafasını kaldırırsa fatuluhu fehünneme huve şeytanın o zaman şeytandır hemen öldürün buyurmuş. Şimdi tabi e, bu cin meselesine bazı kimselerin kafası takılıyor. Biz cinlere inanıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de cin suresi var. Ayrıca biliyorsunuz o cinlerin kötülerinden Allah'a sığınmak için Kul auzu rabbin nas min şerril hannas ellezî fî minel cinneti nas cinlerin kötüleri var. Onların şerrinden Allah'a sığınırım de Peygamberimize ve dolayısıyla hepimize e, kahinlerden, büyücülerden onların şerrinden, hasetçilerin şerrinden, zararlı cinlerin kafir cinlerin e, şerrinden korunmak için ihlas, Kulabdülabbil Falak Kulabdülabbil Nas sureleri nazil olmuş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e de büyü yapmışlar. E, Yahudi alimi Süleyman Aleyhisselam zamanında büyücülük Yahudilerde çok yaygınmış. Süleyman Aleyhisselam'a onların büyülerini bozma mucizesi verilmiş. O da bizim ustamız demişler onlar. O öyle lafla iftiralar var. Cenab-ı Hak diyor ki o bizim kulumuz Süleyman onu biz seçtik. Sizden değil o diye. Kur'an-ı Kerim'de ayetler var. Oradan gelme Yahudilerde büyücülük meşhur. Ee, işte Yahudi e, alimin bunu bilen peygamberimize büyü yapmış efendimiz rahatsızlanmış e, iki melek gelmiş işte kim diyor Cebrail ile Mikail diyor kimisi şuydu birbirlerle konuşuyorlar bu kimse neye hasta öteki de diyor ki o iki melek işte buna büyü yaptılar ne büyüsü şu büyüsü nerede büyü falan yerde kuyuda Evet bakıyorlar peygamberimiz bu şey üzerine adam gönderiyor. Büyüyü getiriyorlar işte bir takım iğneler, tüy, düğümler bir şeyler yapmışlar. Bu sureleri okudukça rahatlamış peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ee, bir an için müminler her gün yatarken Fatiha okumalı, Ayetül Kürsü okumalı, bu Uhlas suresini üç defa okumalı, Kulavdu Rabbil Felak suresini üç defa okumalı bin Nas suresini üç defa okumalı. Hem insanların o şeytanın arkadaşı olan kahinlerden, büyücülerden kurtulmalı. Hem de zararlı cinlerden kurtulmalı. Yani cin var. Bizim biz görmüyoruz ama cin var, sure var. Onlar hakkında ve görüyorsunuz sığınmamızı istiyor Cenab-ı Hak. Bazıları takılıyor buna. Hangi devirdeyiz, cinden bahsediyor falan diye ama biz Kur'an'a inanıyoruz. Kur'an'da da cinden bahsediliyor biz Kur'an'a inanıyoruz. Evet bu yılanlar konusunda da işte olabilir ki diyor cinlerdendir. Onun için hemen öldürmeye kalkmayın. Teklif edin. çık git deyin. Korkutma bizi deyin. Nuhal Nuh Aleyhisselam'a Süleyman'a verdiğin suyu tut deyin. Gitmezse öldürün diyor. Ama o engerek yılanı. O sırtında iki tane bahsedilen yılan. Onu, ona, ona bu teklifi yapmak şeyinde değiliz. Ee, neden? O zaten beklemez. Hemen saldırır, ee, saldırır ve öldürür. İnsanı öldürür. Bir de e, akrep için Peygamberimiz iyi konuşmuyor. Yani hayvanlara dokunmayacaksınız. Size zarar vermedikçe öldürmeyeceksiniz. O da can taşıyor şey sade öyle diyor me azar muri ki dane keşest ki can daret can şirin hoşest e, ee, dane taşın karıncayı bile dokunma ezme öldürme çünkü can taşıyor senin canın nasıl tatlıysa onun canı da tatlıdır güzel ama işte bu engerek yılanı efendim o sırtında çift şey olan e, yılan ee, bunlar şerli e, demek ki yaratıklar. Onlara bu teklif yapmaya gerek yok. Öldürülebilir. Bunun dışındaki yılanlar bilhassa evlerde görülen bu yılanlara üç defa teklifte bulunun. Saldırırlarsa yakın akrep için e, Peygamberimizin sözü iyi değil dedim. Çünkü Resulullah Ekrem Efendimiz namaz kılarken sokmuş onu. Efendimiz demiş ki ya namaz kılarken hem de bir peygamberi sokuyorsun. Lanet tepene yağsın demiş. Böyle bir hadis var. Evet. Biz de lanetler kitabımızda bunu yazdık. o kadar o da tabii ben de araştırdım. Merhamet peygamberi neden akrebe şey ediyor? Bunları buldum. Bir de şu var. Araştırmam sonucunda bu akrep intihar eder kurtulamayacağını anladı mı kendini sokar intihar eder intihar etmek de çok kötü bir şey biliyorsunuz onun için lanet yani karakteri bozuk karakteri cibilliyeti bozuk böyle haberler var evet bunlar hadis tabi bu söylediklerim işte Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi hadisleri biz de size aktarıyoruz. Evet. <laughs> ee, şimdi okuduğum hadis ...den başka başka hadis kitaplarında da Tobarani'de, Tirmizi'de Ebu Leyla Hazretlerinden nakledilen şeyler var. İmam Bagavi'nin eserinde de Malumü's-Sünen, eserinde de benzer hadisler vardır.